Bitti. Tamam kızım bu arada yeni bir saç modeli öğrendi. Yeni bir saç mı? Ay çıplak neden bir çıplak? Ay kıyafetlerimizi giyeceğiz sonra. Şimdi birbirimize bakmayalım ya. E sadece şeyimiz gözüküyor. Annelerin işte iç çamaşırlarıymış. Tamam ben hemen böyle gidip giyiniyorum. Ya ben de şuradan giyineyim hemen. Yok uyurken şeyimi giyeyim çünkü zaten çok geç oldu saat. Hava kararmış. Evet annem bizi çok kızacak. Çocuklar hiç sorun değil. Kızım hadi sen de pijamanı giy. Zaten sonunda uyuyacaksınız. Of uyumak istemiyorum ama. Kızım. Tamam anne tamam. Giydim ben de pijamamı. Sen al kurbanı. Ben, ay ben bir de şunu sevdim ama. Tamam işte ben de bunları sevdim. Tamam. Gidiyorum. Aa, karnım çok acıktı. Aradan kaç saat geçti ya. Evet. Neyse anneme gidip söyleyelim. Tamam. Anne. Efendim çocuklar saat çok geç oldu. Bu yüzden sesim kısık geliyor. Çok yorgunum. Tamam tamam anne. Şey ya biz çok acıktık. Aa, doğru. Çocuklar durun. Ee, biz kıyafetlerimizi giyelim. Sonra size yemek hazırlarız değil mi hayatım? Evet. Ya çok tatlılar. Evet evet. Çok güzel şeyler almışsın hayatım. Çok teşekkür ediyoruz. Ay rica ederim. Siz mutlu olun yeter bana. Neyse neyse. Ya açık koymayı unutmuşuz. Ay evet ışık sipariş etmeyi unuttum çocuklar. Neyse aşağı inelim. Hani bir an sesin düzelmişti. Neden şu an sesin kıs- yine kısıldı? Ya bilmiyorum çocuklar. Anne bak yine düzeldi ama çok ayıp. Evet çocuklar. Aa sesim düzelmiş. Bir dakika. Ee, oradan bir gö- insan gölgesi yazıyor. Bir bakacağım ben. Tamam anne. Yok baba. <laughs> Beyefendi siz hala burada mısınız? Şey, e, lambaları unutmuşsunuz da. Ay teşekkür ederim de. Alın ya biz bunları istemiyoruz zaten. Yanlış sipariş getirmişsiniz. Tamam.
Ay, beyefendi ne kadardır burada beklemiştir acaba? Bilemiyorum ama bayağı beklemiş gibi duruyordu. Ay, yazık oldu ama ya. Neyse. Ben şimdi yiyecekleri çıkarıyorum çocuklar. Sonra duyuyorsunuz. Yani lütfen biraz televizyon izleyelim. Tamam. O zaman ben size o sırada bir pasta yapayım. Hani pasta mı? Çok isteriz. Çok heyecanlıyım. Oğlum tamam. Tüm ev şey yaptın ya. Tamam tamam. Geçin bakalım yerlerinize. Ay oturamadım. Ya o kadar büyüküm ki hala oturamıyorum. Ya ne yapayım ya? Bir sandalye kaydı. Ya ben duymadım sesi de. Yoksa ben sesten anladım. Tamam tamam şunu değil. Leziz. Afiyet olsun ballarım. Oh ne güzeller ya. Tamam çocuklar, siz oturup biraz televizyon izleyin. Sonra da size yemek getireceğim. Sonra uyuyorsunuz. Tamam anne. Sonra uyumak olur işte. Tamam. Ben bir fotoğraf çekinelim gel. Tamam. Bu ne? Farklı bir şey. Bu bizi başka bir şeye dönüştürüyor galiba. Bir tekrar çekelim. Bu ne? Yarısı... Aa, işte sonunda çok tatlı bir şey çıktı. Baksana. Oo, çok tatlı. Aa, çekmiyor. Artık çekmiyor. Galiba şey bitmiş. Galiba. He, buradaki hediyeleri de açalım. Anse çıktı. Heh. Ya. Ne güzel şeyler aldık. Oh, şimdi pasta yapmaya başlayayım. Kızım sen şey pastanı herhalde Hello Kitty istersin. Evet anne. Tamam. Seninki hazır. Ay bu kadarını kendi, kendi başına bitiremez herhalde. Hadi çocuklar bir tane de pamuk şeker yapayım. Hı. Ben de şimdi biraz Hmm, çok güzelmiş. Heh. Oğlum sen ne de istersin? Şeyli, köpekli böyle pudingli. Tamam.
Umarım bunların hepsini bitirebilirsiniz. Yoksa yemek boşa gidecek. Doğru, bir dakika. Ha, çocuklara dondurma yapayım ben. İçecek ve şey mi? Tamam. Yani tamam. Ay kafam karıştı. He, çocuklar içecek dökeyim da iyi de onlar gazlı içecek içemez. Yani içmeslerine izin vermem. Bu yüzden bu bubble tea. Ay, Hello Kitty'si var mıymış ya? Ay yokmuş. Çok üzülecek. Ama ne yapayım? Çok tatlı deposu olmasın. Yanlarına da sandviç koyayım en iyisi. Bir de origami koyayım. Ay çocuklar çok mutlu olacak. Şöyle bir sandviç, iki sandviç. Yanlarına da içecek. Ay ben bunları nasıl koy alırım yanlarına? Hmm. Aha. Şimdi buldum. Tamam, şimdi bu içecekleri şimdi Summer'a Hello Kitty'li dondurma. Max'e de tabii ki. Ya çok güzel oldu. Başka bir şeyle de deneyeceğim. Başka bir içecek. Acaba başka bir içecekle olur mu? Belki de olmayabilir de. Bir şansımı deneyeceğim. Şu bubble tea'liden deneyeceğim. Olmasa da evet olmuyor. Bir tek bunlardan olacak herhalde. Neyse bunları da buzluk buzluğa koyuvereyim. Ay bu dondurma yiyecek resmen. Heh. Uf çok tatlılar. Şimdi ben bunları çocuklara götür... Ay origami koymayı unuttum. Bir tane şöyle. Ay sesim yine kısıldı. <sighs> Tamam. İki tane yapayım çocuklara. Ya da üç tane. Ya da dört yapayım. Ya da birini ben yiyeyim. Çünkü eşit olmaz sonra çok yemiş olurlar. Bir tane tavşan rulo rulodan koyayım. Çok sever Summer onu.
Max de Kuromi'yi çok seviyor genelde. Ama oh, hazırladım size. Ama, ama hepsini birden yemeyin, olur mu? Tamam, hepsini birden. Hmm. İlk önce sandviçten başlayayım çocuklar. Am, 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 am. Origami mi? Origami midir adı? Origami midir? Origami kızım Japonların yaptığı bir kağıt, yani kağıtlardan yapılan bir sanat diyebiliyorum. Doğru hayatım. Ama pek emin değilim doğru olduğuna. <laughs> Doğru deyip emin değilim diyen neyse. Pamuk şeker, dondurma. Oh. Mis gibi şeyler yapmış annem. Oğlum yavaş boğulacaksın. Tamam anne. Ama kendimi tutamıyorum. Ah çok güzeldi. Sen ne ara bitirdin? Hmm, yenebilir pipet mi bu? Hayır kızım ya. Sıcak böyle yok, çikolatalı bir kraker. Hmm. Oh anne, el, ellerine kollarına sağlık. Hmm. Çok güzeller. Tamam çocuklar. Ben bunları toplayacağım. Siz de yatağınıza. Tamam anneciğim. He bu arada kızım saçını dolaşmasın diye saçını toplayacağım. Gel kucağıma. Hemen saçını toplayayım. Sonra da uyuyun. Çünkü uyanınca saçının darmadağın dolaşık dolaşık oluyor. Sonra da ben onları açamıyorum kızım. Tamam anne. Bir tane yeni bir saç modeli öğrenmiştim. Onu yapsam olur mu? Olur anneciğim. Ay koltuk kaydı. Evet evet farkına vardım. Öreyim mi? Öyle şey olmaz diye biliyorum. Düğümlenmez. Ö, tamam anne ör. Bu örgüyü mü istersin? Ta, bakayım. Yok, yoksa bunu mu? Bir dakika. Bunu mu? Ay anne, o pudingin böyle kıl halini gibi olur. O yüzden bu olsun. Tamam kızım. Ama ben Hello Kitty'yi de seviyorum. Bir de Tarçınlı Rulo. Ama Tarçınlı Rulo'nu kim yapayım? Ama o dolaşır. Tamam o zaman yani bunu yap.
Ay toka. Tamamdır kızım. Hazırsın. Yey, sesin çok güzel olmuş. Anne teşekkürler. Rica ederim. Hayatım sen çocuklar odasına götürsene. Tamam gelin bakalım. Ya. Çocuklarıma ben size izin verdim. Siz de benim sözümü dinleyin o zaman. Tamam anne. Aa, çok tatlı çıkmışsınız burada. Teşekkürler ama bizi dönüştürdü bir tane yere. <laughs> Biliyorum, ben onu öyle ayarlattım. Bu fotoğrafı asacağım. Tamam anneciğim, teşekkür ederiz. He, ama onu asmak için belki de ne gerekir biliyor musunuz? Biliyorum anne. Fotoğraf asmak için bir şey herhalde. Adını pek bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Heh. Belki de şuraya asılabilir. Evet asılıyor. Çocuklar bir, bir pe çekilebiliyor mu daha? Anne bu daha çekmiyor. Ha, içine kağıt bitmiş çocuklar. Bu kadar çekmeye günah oldu. Annem bu benim fotoğrafımı atmışına. Tamam. Kızım. Bu da benim. Hadi benim orada yüzüm neden böyle siyah çıkmış? Oralarda yani. E, ışık vermişsin de kızım. He. Çocuklar oyuncak üstte oyuncaklarınız var. Burada oyuncaklarınızı koltuklarınıza koyabilirsiniz. Yani. Tamam anne. Oh. Hayatım yardım edeyim mi? Ay olur. Dinlenmerini verdin. O değil de yani. İşte çok yük taşımayı da sevmiyorum. Her insan zorlanır canım, merak etme. <laughs> Şımartıyorsun beni. O zaman şımarma. Neyse ben şimdi şunu, şunu. Ay çok kovası koymayı unutmuşum değil mi? Ay hayatım e, kafana dert etme. Etmeyeyim değil mi? Ya şu şişeyi atmayın ya. Ben bunu su içerim. Yeni icatlar çıkarıyoruz. Ay kızım bitirmemiş şunu içer misin? Ay içtim gitti. İçmemişsin de neyse. İçtim, içmişsin de çok az içmişsin ya. Sen çok az bir şey iç, içiyorsun yap, yaptığım şeyleri. Çöpçü mü çağırsam eve ya? Bu çöp, çöpçü? Bu dışarıdan toplamıyor mu ya? İşte. Oy oy.
Tamam. Tamam. Çocuklar. Uyku vakti. Tamam. <laughs> Çocuklar neden ağlıyorsunuz? Anne fotoğraf makinesi çalışmıyor diye ağlıyoruz. Ay, çocuklar bunun için ağlanmaz. Gelin. Kızım bak sana en sevdiğin müziği açacağım. Ha, o zaman tamam tamam. Uyumak yok. Uyumak yok Şemal. Ay ben de oram rahat yatakta yatacağım şimdi. Bir de o tulumda. Hayalimdeki tulum. Bu arada farkında mısınız? Hepiniz hayal, hayaliniz, ikiniz de hayalinizdeki odayı yaptınız. Aa evet aslında doğru. Tamam oğlum sen burada. Aa biz bizim kıyafetlerimizi buraya mı koymuş? Evet anne ama sorun değil. <coughs> Ay oğlum. Boğazına herhalde balgam kaçtı. Evet evet. Gel bakalım. Yat bakalım ben de şunu vereyim. Takayım sana. Oh, ay hemen uyuyakaldı. Kardeşin öyle yor yorgunsa kızım sen de o kadar yorgunsundur. Uyudu bile inanamıyorum. Evet, hayatımda ilk defa bu, böyle bir dakika uyuyan çocuk gördüm yani. Aa, anne oyuncu, oyuncağın ne, neyse oyuncağını ben de unutmuşum. Tamam kızım istediğin oyuncağını al. Hmm. Ay kızım. Dur. Tulumum nerede? Aa benim. Ay kızım. Yok kız. Kızım. Eksik almışım özür dilerim. Sen benimkini kullan. Yok yok. Benimki çok kalın. Benimkine giysin. Ay hayatım. Çok tatlısın. Oo. Ama bilmiyorum sen üşürsün ya. Üşümem üşümem. O, o taksın benimkini. Çocuklar önceliğimizdir. Dur kızım uyan. Kızım. Ne oldu baba ya? Süt içeceksin ya. He doğru ben süt içmeden uyuyamam.
Hmm. Tamam, iyi uykular. Kızım dur, oyuncağını vereyim. Şşş. Horluyor. Hayatım. Efendim. Ben ilk önce biraz havama gidip rahatlayacağım. Tamam hayatım, ben seni bekliyorum. Tamam. Ay şuradan şimdi. Yiyeyim. Oh mis gibi. Ay neden giremedim ya hamama? Ya hamam değil mis gibi. Boşa gitti onca şey, neyse para. Ya hayat of oh, hamam değil, değilmiş ya. Param boşa gitti. Ay neyse hayat sonra süs durur. Neyse ben evde o şeylerin olmasını sevmiyorum. Şöyle. Şöyle biraz yüzüme şey süreyim. Hmm. Maske süreyim. Hmm. Tamam. Tamam hayatım, yürüyelim artık yoksa. Ben o ben şey neyse iyi uykular diyeyim.
Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.